Ama ben oyun olarak mutluyum. Belki hep tekrar düştüm bu sene ama skor olarak mutsuzum.
Süper Lig'in 21. haftasında sahasında Eyüpspor'a 1-0 yenilen Bodrum Futbol Kulübü'nde teknik direktör Volkan Demirel hakem kararlarını eleştirerek skordan mutsuz olduklarını ifade etti. Demirel şöyle konuştu.
Maçla ilgili de aslında fazla konuşmak istemiyorum ama yine oyun olarak iyi mücadele, iyi oyun. Ama sonuca geldiğinde mutsuz tabii ki. Çalışmaya devam edeceğiz. Fazla da hani söylenecek, şunu yapacağız, bunu yapacağız demeye de gerek yok. Zaten futbolu bilenler bugün izledi, gördü. 32 kere ceza sahasına girmişiz. 17 tane şut var. Ama isabete baktığınızda 2 tane. Bunu irdelememiz gerekiyor. Bunu konuşmamız gerekiyor. Yoksa çocukların mücadelesinden, çocukların gayretinden kimsenin şüphesi yok. Ama o yakaladığımız pozisyonları değerlendirmemiz lazım. Değerlendiremiyoruz. Ama tabii ki çalışacağız. Değerlendirmeye çalışacağız. Hakemlerle alakalı konuşamıyorum. Yani konuşmak istiyorum ama konuşmuyorum. Zaten cezaları da arttırdılar biliyorsunuz. Konuşmayalım diye. Çünkü biliyorlar yaptıkları hataları galiba. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Her maçta hakem hatası konuşuluyor zaten. Ama bugün son dakikadaki pozisyon penaltı olabilir. Çünkü bariz basma var. Bir iki tane pozisyonda takdir haklarını bence yine rakipten yana kullandılar ama bunlar her hafta olacak. Olmaya devam edecek. Ben yine söylüyorum, bunları konuştuk da düzelmez. Düzelmesi gereken şeyler var. Daha çok şeyler var. Sonra işte bildiğiniz gibi Okita geldi, Bardi geldi. Bugün Bardi'yi belki daha fazla oynatabilirdim ama hani sakatlanmasından korkuyordum. Çünkü Trabzon'da fazla takımla çalışma imkanı bulamamış. Hani gelip birden hem maçın atmosferinden dolayı oyuncuyu kaybetmek istemediğim için son 10 dakika aldım. Belki herkes neden hoca oynatmadı gibi düşünebilir ama benim için oyuncu sağlığı daha önemli. Önümüzde 2-3 tane daha dosyamızda hazır oyuncular var. En kısa zamanda getirmemiz lazım. Belki bugün bir oyuncu, iki oyuncu daha olsa belki sonuç farklı olacak. Belki benim oyuncu değiştirmelerim farklı olacak. Ama şunu söylüyorum, bu transfer devre arasında çok zor. Niye yapamadık, niye edemedik diye üzülmüyorum. Onlar da gelince bence daha iyi bir Bodrumspor sağlayacağız. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Herkes görüyor zaten. Benim fazla bir şey söylememe gerek yok. Hani futbolla alakalı fazla konuşmak istemiyorum ama oyunumuzdan herkesin mutlu olduğunu ben şahsen statta anlıyorum, görüyorum. Ama skor anlamında üretemiyoruz. Bunu da bence yapacağımız zaman mutlu olacağız. Mutsuz muyuz şu an? Değiliz. Oyundan mutluyum ama skordan mutsuzuz, evet.
Eyüpspor Teknik Sorumlusu Kerem Yavaşsa şöyle konuştu.
Öncesi buraya geldiğimizde ligin 5. sırasında bugün kazanmamız halinde bir basamak daha yükselip 4. sıraya gelebileceğimiz, bugüne kadar giden iyi sürecimizi devam ettirebileceğimiz bir karşılaşma. Bodrum, rakibimiz Bodrumspor. Bodrumspor son 2 sezondur karşılıklı olarak gerçekten birbirimizi geliştirdiğine inandığımız bir mücadele içinde olduğumuz bir kulüp.
Bu sene bu TFF 1. Lig'deki mücadelenin ardından iki takım da ilk defa tarihinde Süper Lig'de mücadele etmeye başladı. Biz Bodrumspor'un bize karşı olan bu rekabetinden dolayı, yani daha doğrusu karşılıklı olan rekabetten dolayı rekabetin çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Bugün de o maçlardan biri oynandı. Bildiğiniz üzere sezon başından beri talihsiz sakatlıklar yaşıyoruz. Öncelikle ligin ilk haftası Recep Niyaz, sonrasında Frederic Michio çapraz bağ sakatlığından dolayı sezonu kapattı. Ondan sonra Galatasaray maçında sakatlanan 6 numaramız Taşkın İlter arka çapraz sakatlığından dolayı sezonu kapattı. Ve bunun üstüne bir de biliyorsunuz malumunuz transfer dönemi başladı ve transfer döneminde de transferin doğası olarak bizim kalibremizdeki takımlarda çıkış yapan oyuncular büyük takımların dikkatini çekti ve bunun doğrultusunda da bir buçuk senedir bizde çok iyi işler yapan Ahmet Kutucu Galatasaray'a transfer oldu. Sonrasında TFF 1. Lig'deki gol kralımız ve bize bu sene de çok iyi katkılar sağlayan Gianni Bruno Iğdırspor'la anlaştı. Ve Samu Saiz şu an transfer sürecinde, o da yakın zamanda açıklanacaktır. O da aramızdan ayrıldı. Mehmet Yam'ın da sarı kart cezası olmasından dolayı bugün buraya neredeyse bir ilk 11 diyebileceğimiz eksikle geldik. Santrafor, merkez santrafor olarak elimizde oyuncumuz yoktu. Flash röportajlara sordular bu formasyonla ilgili ne diyorsunuz diye. Bu formasyonu biz yaratmadık. Bu formasyon bize geldi bugün. Böyle oynamak zorundaydık çünkü bir 9 numaramız yoktu. Orada Emre Akbaba'yı kullanmayı düşündük. Bunun sebebi de daha önce hatırlarsanız Adana Demirspor'da halk içinde 4-6-0 olarak adlandırılan bir sistemle oynamıştı. O bu oyuna alışkındı. Onunla da konuştuğumuzda burada oynayabileceğini bize söyledi. Emre Akbaba'yı orada kullandık. Bizim bugüne kadar yaptığımız iş olumlu iş, kendi adımıza öyle düşünüyoruz. Oyuncuların bireysel performansını, bireysel özelliklerini takım oyunun içinde daha da değerli kılmaktı. Bu kadar eksiğe rağmen oyuncularımıza da bugün buraya gelirken bunu söyledik. Biz bireysel değil, takım halinde güçlü olan bir ekibiz. Sahaya da 11 kişi çıkacağız. Hiçbir hedefimizden şaşmış değiliz. Çünkü giden oyuncularımızın fazla olmasından dolayı bazen kulüplerde yaşanabilir hedef düşmesi ama biz aynı hedefimizde devam edeceğiz. Ve bugün buraya da bu hedefler doğrultusunda kazanmaya gelmiştik. Maça gelince maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Beklediğimiz, istediğimiz bir görüntü vardı ilk 10 dakika. Sonrasında golü bulduktan sonra bir Bodrumspor reaksiyonu oldu. Onlar biraz daha bizim sahamıza gelmeye başladı ki bu doğaldır. Ama yine oyun kontrolü bizim altımızdaydı, elimizdeydi. İkinci devrede ise biraz hücumumuzdan memnun değiliz. Savunmamızda iyiydik. Rakip atakları en azından kötü şuta zorladık. Bodrumspor'un içeride kuvvetli bir oyunu var, bunu biliyorduk. Sonrasında da ekonomik oynayarak maçı sonlandırmaya ve kazanmayı bildik.